Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güncel ve aslında hepimizi ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Temmuz iki bin yirmi beşte yürürlüğe giren İklim Kanunu ve bu kanunun arsa ile konut değerlerine etkisi. Yani kısacası evimizin ya da arsalarımızın gelecekteki değeri bu kanunla nasıl şekillenecek? Bunu masaya yatıracağız. Şimdi şöyle düşünelim. Eskiden bir arsanın ya da evin değeri daha çok konumuyla ölçülüyordu. Denize yakın mı, merkeze yakın mı, ulaşımı kolay mı gibi sorular en önemli kriterdi. Ama artık tablo değişiyor. Yeni iklim düzenlemeleriyle birlikte iklim riskleri ve enerji verimliliği de fiyatı belirleyen faktörler haline geliyor. Arsadan başlayalım. Yeni kanunla birlikte imar planlarında artık sel, taşkın, heyelan gibi riskler dikkate alınacak. Yani dere yatağındaki bir arsanın değeri eskisi kadar parlak olmayacak. Ama iklim açısından daha güvenli, yüksek kotlu ya da doğal hava koridoruna sahip bölgelerdeki arsalar çok daha değerli hale gelecek. Bir de işin enerji boyutu var. Güneş ışığına uygun, rüzgarı doğru alan bölgeler. Özellikle enerji yatırımlarına uygun olduğu için önümüzdeki yıllarda prim yapacak. Yani arsanın kıymeti artık sadece nerede olduğu ile değil, iklimle ne kadar uyumlu olduğu ile ölçülecek. Konut tarafında durum daha da çarpıcı. Yeni yapılacak binaların enerji performansı yüksek olmak zorunda. İyi yalıtımı olan, güneş panelleriyle kendi enerjisini üreten ya da doğal havalandırmaya sahip evler değer kazanacak. Eski, enerji tüketimi yüksek binalar ise yavaş yavaş alıcı bulmakta zorlanacak. Çünkü kimse artık fahiş faturalara katlanmak istemeyecek. Dahası bankalar bile yeşil projelere kredi vermeyi tercih edecek. Yani finansmana ulaşmak bile evin enerji verimliliğine bağlı hale gelecek. Peki bu değişiklikler ne zaman hissedilecek? Kısa vadede, yani önümüzdeki birkaç yıl içinde bazı riskli bölgelerde arsaların değeri düşebilir. Eski binalar da kolay kolay el değiştiremeyebilir. Orta vadede özellikle kentsel dönüşüm projeleri hızlandıkça yeni ve çevre dostu binalar öne çıkacak. Bunların fiyatlarında ciddi bir artış göreceğiz. Uzun vadede ise artık standart tamamen değişecek. İklim dostu olmayan binaların piyasada şansı kalmayacak. Değeri olan tek konut tipi çevreyle uyumlu enerji verimli yapılar olacak. Sonuç olarak yeni iklim kanunu emlak piyasasında büyük bir dönüşümün başlangıcı. Artık evimizin değerini sadece metrekaresi, konumu ya da manzarası değil, aynı zamanda iklim dostu olup olmadığı da belirleyecek. O yüzden şunu sormak lazım. Sizce yaşadığınız ev ya da sahip olduğunuz arsa bu yeni dönemde değer kazanacak mı yoksa kaybedecek mi? Bence önümüzdeki yıllarda en güvenli yatırım iklim dostu bölgeler ve yeşil konut projeleri olacak gibi görünüyor. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde bu değişikliklerin kira piyasasına nasıl yansıyacağını konuşacağız. Takipte kalın, hoşça kalın.